Allah'ım, Cebrail'in kanadında yazılı ismin hürmetine, Mikail'in kanadı üzerinde yazılı ismin hürmetine, İsrafil'in alnında yazılı ismin hürmetine, Azrail'in avucunda yazılı ismin hürmetine ve senin verdiğin Münker ve Nekir ismi hürmetine ve kullarının sendeki sırları hürmetine, İslam'ı kendisiyle tamamladığın ismin hürmetine ve Adem'in senden öğrenip cennetten indirildiği zaman kendisiyle sana seslendiği ve senin de kabul ettiğin ismin hürmetine, Şit'in sana seslendiği ismin hürmetine, arşı taşıyan melekleri kendisiyle güçlendirdiğin ismin hürmetine, Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da ve Furkan'da yazılı ismin hürmetine, kullarına rahmetini sonsuza kadar ulaştırdığın ismin hürmetine, sözlerin tamamı hürmetine, İbrahim ateşe atıldığında hangi isminle sana seslendi de ateş soğuk ve selamet olduysa, işte o ismin hürmetine. İsmail kesilirken hangi isminle seslendi de onu kesilmekten kurtardıysan, işte o ismin hürmetine. İshak hangi isminle sana yalvardı da sen onun ihtiyaçlarını karşıladıysan, işte o ismin hürmetine. Hud hangi isminle sana seslendiyse, işte o ismin hürmetine. Yakup sana hangi isminle dua etti de sen onun gözlerini ve çocuklarını ona geri verdiysen, işte o ismin hürmetine. Davut hangi isminle sana seslendi de sen onu yeryüzüne halife yaptıysan ve demiri onun elinde yumuşattıysan, işte o ismin hürmetine. Süleyman hangi isminle sana dua etti de sen onu yeryüzüne kral yaptıysan, işte o ismin hürmetine. Eyüp hangi isminle sana seslendi de sen onu içinde bulunduğu sıkıntılardan kurtardıysan, işte o ismin hürmetine. Meryem oğlu İsa hangi isminle sana seslenip de onunla ölüyü dirilttiysen, işte o ismin hürmetine. Musa hangi isminle sana seslendi de sen ona Tur'da hitap ettiysen, işte o ismin hürmetine. Firavun'un karısı Asiye sana hangi isminle seslendi de sen onu cennette rızıklandırdıysan, işte o ismin hürmetine. İsrail oğulları sana hangi isminle seslendiler de denizi geçirdiysen, işte o ismin hürmetine. Hızır hangi isminle seslendi de onu suda yürüttüysen, işte o ismin hürmetine. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sana mağarada hangi isminle seslendi de sen onu kurtardıysan, işte o ismin hürmetine senden istiyorum. Rabbim bizi sıkıntılarımızdan kurtar. Amin.